Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. SİHA ve TİHA'ların ardından, bulut altı insansız hava aracı BİHA içinde çalışmalara hız verildi. Uzmanlar, BİHA'ların özellikle keşif ve gözetleme faaliyetleriyle öne çıktıklarını belirtse de, Roketsan'ın Mete füzesi gibi minyatür mühimmatların ortaya çıkması ile cerrahi operasyon icra kabiliyeti de kazandılar. Ürettiği İHA ve SİHA'lar ile dünyada bu alandaki dengeleri değiştiren Türkiye, bulut altı insansız hava aracı BİHA içinde çalışmalarını hızlandırdı. Çok farklı görevlerde kullanılabilecek yerli BİHA'ların ihracat potansiyeli de yüksek olacak. Bulut altı insansız hava aracı da yeni başarı hikayesinde önemli roller oynayabilecek bir araç olarak öne çıkıyor. Peki, böylesine gelişmiş İHA ve SİHA'larımız varken, hatta TİHA'yı da üretmiş ve envantere almışken, gerçekten de Türkiye'nin BİHA'lara ihtiyacı var mı? Savunma sanayi araştırmacısı Fatih Mehmet Küçük, bu araçların yüksek irtifadan geniş alanları gözetlediğini, kimi görevler için daha alçaktan uçabilecek ve daha az maliyetli platformlara ihtiyaç duyulduğunu ifade etti. BİHA'ların havalimanına, hava üssüne ihtiyaç duymadan çok farklı yerlerden kalkabilecek ve kumanda edilebilecek sistemlerden biri olduğunun altını çizen Küçük, şunları söyledi. Gerek askeri üs ya da sınır bölgelerindeki gözetleme ve karakol faaliyetleri, gerek hassas operasyonlarda daha küçük insansız araçlarla görev yapmak çok maliyet etkin. Bulut altı insansız hava aracı dediğimiz BİHA'lar, bu tarz görevler için biçilmiş kaftan. BİHA'ların keşif ve gözetleme yeteneği üzerinde duran Küçük, söz konusu araçların sadece kara unsurlarının kullanımıyla sınırlı kalmayabileceğine değiniyor ve ABD'nin bu kategoride sayılabilecek hava platformunu yıllardır donanma için kullandığı bilgisini veriyor. Türkiye'nin de bu tür daha hafif ve yetenekli uçar unsurları desteklemesi gerektiğinin önemine işaret eden Fatih Mehmet Küçük şöyle devam ediyor. BİHA'lar özellikle keşif ve gözetleme faaliyetleriyle öne çıksalar da, Roketsan'ın Mete füzesi gibi minyatür mühimmatların ortaya çıkması ile cerrahi operasyon icra kabiliyeti de kazandılar. Ayrıca, taşıdıkları sensör paketlerinin gelişmesiyle, atış destek vasıtaları içinde adeta uçan birer göz haline gelmeleri de onların değerini artırıyor. Dünyada BİHA'ların topçu vasıtaları ile entegre kullanımı üzerine ciddi çalışmalar yürütülüyor. Hatta bizzat kullanımları özellikle tatbikatlarda görülüyor. Türkiye için de benzer bir senaryo görebiliriz. Açıkçası çok uzun yıllar daha yüksek irtifada görev yapabilecek büyük sistemlere odaklandığımız için BİHA'ları ihmal ettiğimizi belirten Küçük, sözlerini şöyle sürdürdü. Şüphesiz Türkiye'nin SİHA'lardaki etkinliği, BİHA pazarındaki başarısına da olumlu katkı sağlar. BİHA'ların uygun maliyetler ile çeşitli ülkelerin büyük açıklarını kapatma ihtimali, ihracat potansiyelini de doğrudan destekliyor. Küçük, uçbeyin kullanılması önemli. Ülkemizde sergilenen BİHA'ların sayısı artıyor.
Lakin kağıt üstündeki performanslardan ziyade, sahadaki kullanım ve sonrasında gelen başarıya bakmak gerekiyor. Çünkü bu durum hem ürünün gelişimini olumlu etkiliyor, hem de şirketlerimizin ihracat imkanını oldukça artırıyor. Emniyet güçlerimiz tarafından aktif olarak kullanılan Uçbey'in Polsan ve Havelsan bağlı ortaklığı olan Biyoteksan firması tarafından geliştirilerek üretildiğini biliyoruz. Uçbey, sahadan gelen dönüşlere göre geliştirilmeye devam ederken yerlilik oranı da artıyor. Elektrikli motorlara sahip olan BİHA'nın batarya paketi de yerli. Nitekim yerli otopilot ile ilgili çalışmalar da devam ediyor. Ayrıca Uçbey'in deniz platformlarında da kullanılabilmesi planlanıyor. Tüm bunlar göz önüne alındığında BİHA kullanımının ülkemiz açısından büyük bir potansiyel taşıdığını görüyoruz. Gelecek dönemde söz konusu platformların adını daha sık duyabiliriz ifadesinde bulundu.